Sonunda döndük yazgımdaki yere.
Moana!
Kardeşim!
Ablacığım!
Atla kucağıma.
Çok uzun zamandır yoksun.
Sadece üç gün yoktum. Ama bunu buldum.
Bu güç delisi bir tanrı tarafından lanetlenmiş eski bir ada. Oraya ayak basmak laneti bozacak ve halklarımızı tekrar birleştirecek.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Disney'den.
Peki ya geri gelemezsen?
Okyanus bizi birleştirir. Nereye gidersem gideyim her zaman seninle olacağım.
Yanında buradan bir şey olsun.
Kasım'da.
Bana tayfa gerek. Müthiş.
Denizde bir çiftçi mi?
Evet! Moana'yla gidiyorum.
Ne haber Kıvırcık?
Maui?
Benim için bir çiğhu.
Uzaklara. Çılgın canavarlarla yüzleşeceğiz. Kızgın tanrılarla. <laughs> Ve kakamo.
Dev Şahin! Bu ne ciddiyet?
Yarışıyorum.
Hiçbir insan lanetimi bozamaz.
Şu an lav canavarını özledim. Ve bitirelim şu işi.
Halkları birleştirmeye çalışırsanız yok olursunuz.
Bu iş atalarımızdan büyük. Yükselin. Bizden de büyük. Yükselin. Okyanusun kaderi bize bağlı.
Moana iki.
Manevraya hazır olun. Bu ciddi bir şey.
Bir şey dikkatini mi dağıtıyor?
yirmi dokuz Kasım'da sinemalarda.